Derya'nın Dünyası devam ediyor.
Evet, estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Bülent Tekerekoğlu burada. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Vücut şekillendirme operasyonlarından bahsedeceğiz.
Hı hı.
Neler giriyor bu vücut şekillendirmeye?
Şimdi biz plastik cerrahide, estetik cerrahide saçtan tutun da ayak parmağına kadar her noktaya müdahale edebiliyoruz. Boyunun üst kısmını, yani yüzü ayrı tutarsak eğer, boynun alt kısmındaki her noktaya yapılacak işlem vücut şekillendirme işlemidir diyebiliriz. Mesela üstten başlayacak olursak meme kısmında büyütme, küçültme veya memede sarkma olması, bunların hepsi bir vücut şekillendirme ameliyatıdır. Ayrıca karın bölgesinde olan işte sarkmalar, yağlanmalar veya bel bölgesinde olan yağlanmalara müdahaleler de vücut şekillendirme ameliyatıdır. Yine bacak bölgesinde yağlanma veya sarkmalardaki yapılan işlem, kolda yapılan işlemler, bunların hepsi vücut şekillendirme ameliyatı. Mesela O bacak dediğimiz veya X bacak dediğimiz yapılar oluyor. Yani düz bir bacak değil ama O gibi duruyor. Buraya yapılacak bir yağ enjeksiyonu veya buraya yapılacak bir protez o bacağı düzeltiyor. Yani aslında bacağa şekil vermiş oluyoruz. Bunların hepsi evet, yani bunu aha, evet.
Bu ilginç aslında. Biz eskiden parantez bacak denirdi. O bacak mı deniyor şimdi?
Evet, O bacak, parantez bacak da denebiliyor.
Peki bunlar düzeltilemiyor mu? Biliyor mu bu? Çok önemli bir konu.
Şimdi şöyle, bizim işimiz plastik cerrahide eksik olan bir şey varsa onu tamamlamak, fazla olan bir şey varsa onu almak. İşimiz bu. Yani hastanın eğer diz bölgesinde fazla bir yağ varsa bunu alıyoruz, burayı düzleştiriyoruz. Veya burada bir eksiklik varsa, o mesela parantez bacak dediğimiz kısımda burada bir doku eksikliği var. Yani burada bir eksik var, yumuşak doku eksikliği. Buraya protez koyuyoruz ve düz bir görünüm alıyor.
Evet.
Veya yağ enjeksiyonu yapıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu şimdi ben kafamdan bu soruyu soruyorum.
Hı hı.
Kalın bacaklarda bir şey yapılabiliyor mu? Hani kalın bacaklı mesela vücudu çok orantılı, güzel.
Liposuction'la, evet. Hı hı.
Fakat bacaklar kalın. Burada bir inceltme söz konusu olabiliyor mu?
Tabii.
Kolay mıdır?
Liposuction'la bunlarda incelme sağlanıyor. Aslında hastayı komple değerlendirmek gerekiyor. Yani ihtiyacı nedir, ne yapmak gerekir ve hastanın isteği nedir? Bunu kombine olarak değerlendirildiğinde ya bacak kalınsa eğer orası inceltilebilir. Veya belde mesela karnı düzdür ama belinde simit dediğimiz bölgede biraz fazlalığı vardır. Orası liposuction'la alınabilir.
Evet. Spor ve diyet yaparak istediğimiz forma ulaşamadığımız bölgeler için neler yapabiliriz ki şimdi söylediğiniz şeyler bunlar.
Hı hı. Yani şimdi belli bir noktaya kadar spor ve diyetle kilo da verebiliyoruz ve vücudumuzu sıkılaştırabiliyoruz. Ama yetmiyor ne yazık ki. Bazı dirençli bölgelerimiz var. İşte basen bölgesi veya bel bölgesi gibi. Veya hastanın karnında sarkma oluyor mesela. İstediği kadar diyet yapsın, spor yapsın, bu geçmiyor. Bunlara karın germe ameliyatıyla veya liposuction'la bu bölgelerdeki fazla yağlanmalar alınabiliyor.
Doğum sonrası şekilsizlikler nasıl düzeltilebiliyor? Ne kadar zaman sonra müdahale edilebiliyor?
Şöyle, doğumdan sonra hastaya yapılacak müdahalede tabii doğumdan sonra emzirme dönemi de oluyor.
Tabii.
Benim kişisel tercihim en az 3 ay emzirmeyi kestikten sonra 3 ay sonra müdahale etmek. Çok yani kendine sıkıntı yaratan hastam olursa onu süte geçmeyen anestezi kullanarak da müdahale yapılabiliyor. Ama ideali 3 ay sonra yapılması, emzirmeyi kestikten 3 ay sonra.
Emzirmeyi kesiyor muyuz 3 ayda? Kesmiyoruz. Evet.
Hayır, emzirmeyi kestikten 3 ay sonra ameliyat yapıyoruz.
Ha, emzirmeyi kestikten sonra.
Hı hı.
Ben de 3 aylık...
Yani bir yıl emzirdi diyelim, 3 ay sonra müdahale ediyoruz.
Ha, evet. Abi çok affedersiniz, ben yanlış anladım.
Çünkü vücudun hormonal olarak oturması da gerekiyor.
Evet.
Genelde bu hastalarımızda doğuma bağlı tabii karın şişiyor ve bir kumaş düşünün. Deri bir kumaş gibi ve kumaş genişliyor. Hasta doğum yaptıktan sonra o kumaş kendini bırakıyor, salıyor biraz. Genelde bu tür hastalarda doğum sonrası karın germe ameliyatı gerekiyor. En çok aslında doğum sonrası şikayet çatlaklar. Çatlaklar hastayı çok rahatsız ediyor.
Ay, onu söyleyin. En çok orada çok sıkıntı oluyor.
Çatlaklar için bir sürü yöntem var. Bunlar işte dermaroller'dan tutun da işte lazer veya kök hücre tedavisi.
Var mı yeni yöntemler?
Şu an en yeni yöntem kök hücre tedavisi dediğimiz kandan alınan kök hücrelerin çatlaklara yapılması. Onda %20-30 oranında bir başarı sağlanıyor. Ama sarkma varsa deride, yani çatlak var diyelim göbeğin altında, aynı zamanda da sarkma var. Göbeğin altındaki o çatlak kısım alınarak çatlaklar %60 oranında gitmiş oluyor.
Bu soruya bir soru daha ilave etmek istiyorum. Bu çatlak hani vücutta kilo alma vermeyle ya da herhangi bir nedenle, hani bacakta olabilir, kolda olabilir, böyle bir çatlak varsa bu kök hücre şeysi oraya uygulanıyor mu?
Tedavisiyle %100 geçirmiyor ama %40-50'lere varan başarı sağlanabiliyor.
İyi bir başarı, iyi bir başarı.
Tabii.
Hele azsa, peki bu uzun zaman sonra yapmakla hani tazeyken yapmak arasında da bir fark oluyor mu?
Tazeyken yapmak daha mantıklı. Yani daha o iyileşme tamamlanmadan, o çatlaklar kalıcı olmadan yapmak daha mantıklı.
Evet. Kalıcı mıdır bu operasyonlar mesela?
Bu operasyonlar kalıcıdır. Hasta yani bir karın germe ameliyatının olduktan sonra ve liposuction olduktan sonra hiçbir zaman artık kilo da alsa eski haline gelmez. Ama hasta bir 20-30 kilo alırsa o zaman yine atıyorum bir sarkma, bir yağlanma olabilir ama hiçbir zaman eski haline gelmez.
Diyelim ki bir bebek doğurdunuz.
Hı hı.
Aradan zaman geçti sizin dediğiniz gibi bir liposuction oldunuz ve daha sonra bir bebek daha yapacaksınız. Bu doğuma engel midir?
Engel değildir.
Yani hasta bu operasyon olduktan sonra doğum da yapabilir, süt de verebilir. Yani bu tür vücut şekillendirme ile ilgili işte karın germe, meme operasyonları, liposuction'lardan sonra hasta doğum yapabilir, hiçbir sıkıntı olmaz.
Meme operasyonlarında da sanıyorum doğum olursa mesela silikon koydunuz, silikonlu birisi emzirebiliyor mu?
Emzirebilir. Meme büyütme ameliyatında silikon meme dokusuyla çok alakalı bir yerde değildir. Ya kas altında olur, ya zar altında olur veya meme dokusunun hemen altında olur. Süt verebilir. Zaten protez kendi etrafında bir kapsül oluşturuyor. Zar oluşturuyor. O zarı oluşturduktan sonra hiçbir etkisi olmaz çocuğa süt verme konusunda.
Evet.
Küçültme ameliyatlarında meme kanallarına bir miktar zarar veriliyor. %10 oranında sütte azalma olabiliyor.
Bu da önemli bir bilgi.
Hı hı.
Peki diyelim ki bu operasyonlardan herhangi birini olduk. Ne kadar zaman sonra forma girer ve ne kadar zamanda iyileşme sağlanır?
Genelde bu operasyonlardan sonra yaklaşık bir 2-3 gün içinde kişi kendi günlük ihtiyaçlarını karşılayabilir. Yemeğini yapabilir, tuvalet ihtiyaçlarını karşılayabilir, günlük ihtiyacını karşılayabilir. Ama ağır bir şeyler kaldırmasını önermiyoruz. Yaklaşık bir hafta sonra artık yani bu ameliyat olmamış gibi hareket edebilir. Ağır şeyler taşıma dışında tamamen oturması bir ayı buluyor.
Evet. Kesili ameliyatlarda şey diyorlar, hani en az 6 ay 1 yıl geçmesi lazım tamamen iyileşmesi için. Buna ne diyeceksiniz?
Şöyle, bizde estetik cerrahide yara iyileşmesi 6 ay sürer denir.
Evet.
Ama ortalama son halini birinci ayda almaya başlıyor. Ha, izin tamamen kızarık halinin gitmesi, ten rengini alması 6 ayı buluyor.
Evet.
Ama iyileşme 6 ay sürmüyor. Bir ayda son halini alıyor.
Tabii tabii ben bunu sormuştum zaten. Evet. Günlük yaşantımıza ne zaman dönebiliriz? Diyelim ki böyle bir operasyon veya liposuction oldu.
İşlemin liposuction'dan sonra sabah olup akşam çıkıp bir gün dinlenip evine döner hasta, işine de dönebilir. Ama mesela bir karın germe ameliyatıysa kendine bir 3-4 gün ayırması gerekir. Veya bir meme operasyonuysa kendine 3 gün falan ayırırsa iyi olur. Ama liposuction'da bir gün sonra işine dönebilir.
Evet, güzel. Peki zor mudur diyeceğim. Siz tabii ki kolay diyeceksiniz.
Yani şöyle, eskiden zordu. Yani eskiden anestezi gazlarının etkisi, bizim kullandığımız malzemeler falan farklıydı. Ama şimdi değişik tekniklerle bunlar çok kolaylaştı. Yani ağrıyı kesmek için, yani post-op döneminde hasta o gece en çok ağrıyı o zaman duyuyor. Ama onu geçirmek için değişik yöntemler var ameliyat sırasında yaptığımız. Onları yaparak bu ağrıları en aza indiriyoruz. O konuda böyle olduğunu biz, ya da 2 yıldır bekleyen benim bir hastam vardı. 2 yıldır korkudan olmamıştı. Ameliyatın oldu, ben boşa beklemişim hocam falan dedi. Yani 2 yıl boşa beklemişim dedi ağrıdan korktuğum için. Ağrıyı minimuma indiriyoruz. Hiç ağrı yok dersek yalan söylemiş oluruz tabii ama ağrıyı minimuma indirdik yani.
Evet.
O konuda artık sıkıntımız yok.
Evet. Şimdi bu operasyonları oldu ve hasta kilo aldı.
diyelim. Daha kötü bir görüntü olur mu? Ne olur? Ondan da bahsedelim.
Bu operasyondan sonra hasta kilo almasını tabii ki istemiyoruz. Ama beslenme tarzı veya diyeti ayarlayamayıp spor yapmayınca hasta kilo alabiliyor. Eskisinden daha kötü bir görüntü olmaz hiçbir zaman. Ama düzensizlikler falan oluyordu eskiden. Mesela liposuction'dan sonra düzensizlikler oluyordu. Onun önüne geçmek için de şimdi mesela Vaser veya lazer liposuction yöntemini kullanıyoruz. Deriyi daha sıkılaştırıyor. Ben zaten hastalarıma şunu diyorum. Ben bu ameliyatı oldum, her şey bitti değil. Bu ameliyatı olacaksınız. Yeni bir yol çizeceksiniz kendinize. Spor ve diyet hayatınızın bir parçası olacak. Bunu yapan hastalarım da oluyor, yapamayanlar da oluyor. Şimdi mesela ben Antepliyim. Bizim damak zevkimiz şeydir. Yani biz çok yeriz. Et yeriz. Bunu ben kendi memleketimden gelen hastalara da ameliyat ettiğim zaman söylüyorum. Ama sonra ya hocam ben işte şunu yedim, bunu yedim diye telefonlar gelebiliyor. Ama yine de minimuma indiriyorlar. Hayatta spor ve diyeti belirlemek gerekiyor.
Çok önemi var. Evet.
Hayatın bir parçası olması gerekiyor.
Aynen. Tabii yani şimdi zayıflıyorsunuz, bir emek veriyorsunuz ama bunu bırakırsanız, sporu bırakırsanız veya yeme düzenini yine eski şekline sokarsanız.
Tabii. Yani yazık, hem bir anestezi alınıyor, ameliyat olunuyor ve bunu ileriki zamanları sağlık yönünden de, yani kalp rahatsızlığı, akciğer rahatsızlığı yönünden de spor ve diyeti tarz haline getirmek gerekiyor.
Evet. Evet. Bu operasyonların sonrasında özellikle yapılması gereken bir şey var mıdır? Diyelim ki bu anlattığımız hani karın germe, meme operasyonu veya işte liposuction, lipolazer yaptık. Hastalara ne yapmamasını önerirsiniz? Nasıl dikkat edilecek?
Zaten bu ameliyattan sonra hastalara özel korse giydiriyoruz. Hastanın durumuna göre 10 gün veya 15 gün bu korseleri devamlı kullanıyorlar. İlk bir hafta boyunca ağır işler yapmasını önermiyoruz. Çok ağır şeyler kaldırmasını önermiyoruz. Bir hafta sonrasında normal günlük hayatına dönüyor. Benim tek önerdiğim şey bundan sonra diyetinizi ve sporunuzu ihmal etmeyin. Yani onun dışında ameliyattan 10 gün sonra günlük hayatına dönüp istediğini yapabilir.
Evet. Bir küçük soru soracağım.
Tabii ki.
Mesela yüzle ilgili yapılan herhangi küçük büyük herhangi işlemlerden sonra güneşe çıkılmamasını tavsiye ediyorsunuz.
Hı hı.
Neden?
Yüzle ilgili yapılan işlemlerde morluklar olabiliyor. Bu morluklar da güneş ışınlarıyla kalıcı hale gelebiliyor. Onun için güneş ışınlarına, yani güneşe çıkmasını önermiyoruz. Hatta kışın bile ben yaptığım yüz operasyonlarından sonra kışın bile güneş koruyucu öneriyorum. O morluğun kalıcı hale gelmemesi için. Tek sebep o. Yoksa bir ameliyat yapılırken yazın, kışın, sıcak, soğuk bizim için çok fark etmiyor. Tek morlukla ilgili sıkıntı olmasın diye.
Evet.
söylüyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok faydalandık. Teşekkür ediyorum. Mutfakta gördüğünüz gibi genç arkadaşım Perizat başta olmak üzere beni bekliyorlar. Oraya gidiyorum. Sağ olun. Siz İstanbul'da değil mi?
Evet.
İstanbul'dasınız. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Oldu mu biskoti?
Hepsi oldu işte.
Kıtır kıtır oldu mu?
Kıtır.